Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz ertelemelerin, bahane bulmaların, yapmamız gereken şeyleri önemsememek, ihmal etmenin büyük bedelini, ne kadar büyük bir acı bedelini olduğunu düşüneceğiz birlikte. Sevgili arkadaşlar, bir şeyi ne kadar çok ertelersek, ne kadar çok bahane bulursak, ne kadar çok önemsemesek, zihnimiz bu konuda uzmanlaşıyor ve bizi otomatik bir hale getiriyor. Her zaman bahaneler buluyoruz, her zaman erteleyecek şeyler buluyoruz. Sevgili arkadaşlar, böylece kendimize olan güvenimiz, cesaretimiz, umudumuz, hırsımız, azmimiz zayıflıyor. Hayatımız felç oluyor. Şimdilik, şimdi gelelim sevgili arkadaşlar. Şartların, koşulların hiçbir zaman mükemmel olmayacağını, dört dörtlük olmayacağını inanmamız gerekiyor. Buna kanaat getirmemiz gerekiyor. Çünkü sevgili arkadaşlar, binlerce yıl beklesek de hiçbir zaman şartlar ve koşullar dört dörtlük olmayacak. Ama iyi haber sevgili arkadaşlar, hiçbir şarta ve koşullara bağlı olmayan güzel özellikler var. Bunları geliştirebiliriz. Zamanımızı buna harcayabiliriz sevgili arkadaşlar. Örneğin zihinsel, fiziksel olarak kendimizi geliştirebiliriz. Avantajlı bir hale gelebiliriz. Her şeyden bir adım daha önde olabiliriz sevgili arkadaşlar. Bunu hafife almayın. Hiç kimse zihinsel olarak, fiziksel olarak mükemmel olamaz. Olsa bile olamaz da, olsa bile bunu korumak için yapması gerekenleri yapması gerekiyor. Yoksa aniden tepetaklı olabilir, aniden köle olabilir, aniden aptallaşabilir. Çünkü zihin tekrar fabrika ayarlarına dönebilir. İnsanoğlu ya da insan cahillikten geliyor, cahilliğe gidebilir. Önemsemediği zaman, yapması gerekenlere dikkat etmediği zaman, zihnine, gelişmeye dikkat etmediği zaman kölelebilir sevgili arkadaşlar. Bu nedenle de küçük plan, küçük hayal, küçük proje demiyoruz, gerçekleştiriyoruz. Böylece zihnimiz, güvenimiz, cesaretimiz gelişecek. İçimizde durdurulmaz bir duygu gelişecek. O zaman her şey daha kolay, daha iyi görünecek bize sevgili arkadaşlar. Evet, ihmallerin, bahanelerin, ertelemelerin bizde mutlak gelip intikamını alacağını söylemiştim. Nasıl mı? Her şeyden taviz vereceğiz. Her şeyin kalitelisinden taviz vereceğiz. Daha kötüye boyun eğeceğiz. Beklediğimiz umut, beklediğimiz itibardan, beklediğimiz sevgiden taviz vereceğiz. Kalitesinden. Kendimize olan güvenimizde, zekamızdan, özgüvenimizden taviz vereceğiz. Daha iyi bir mahallede oturmadan, daha iyi bir evde oturmaktan taviz vereceğiz sevgili arkadaşlar. Keşkeler içinde boğulmak istemiyorsanız harekete geçin. Bugünlük bu kadar. Ertelemesiz ve bahanesiz bir hayat dileğiyle. Hoşça kalın.